Ben Ruhi Çenet'in kuzeniyim. Kuzeni. Sen sen de hayalet misin?
E tamam, ne olacak yani? Şimdi cin videosu mu çekeceğiz seninle?
Evet, sen de cin ol la, hasta olabilir ha. <laughs> Hayır, zaten hayalet gibisin baksana.
<laughs>
Bir dakika bak, ben ünlü birisiyim. Bir dakika bir dinle. Ünlü birisiyim. Harbiden ünlü birisiyim. Ruhi Çenet'i tanıyor musunuz?
Evet.
Ben onun kuzeniyim.
Benziyorsun zaten.
Ya- yayındayız. Ya, aynen yayındayız şu anda, biliyor musunuz? Ünlü birisiyim. Ruhi Çenet'in kuzeniyim. Tanıyor musun Ruhi Çenet'i?
Tam da benziyorsun ha, aynısı.
Ee, evet, benzetiyorlar biraz.
De kuzenimi diye düşünüyorum ama değildir de.
Yok yok, kuzeni kuzeni değilim ya. Kuzenim olsa burada ne işim olurum? İşim olmaz yani.
Değil mi?
Ruhi Çenet'i tanıyor musun? Ruhi Çenet.
Ne?
Ruhi Çenet ünlü birisi, YouTuber. Tanıyor musun onu?
Yok, tanımıyorum.
Tanımıyor musun? Ben ünlü birisiyim, biliyor musun? Gerçekten ünlü birisiyim.
Allah. Ben de ünlüyüm.
Bak.
Cemre Solmaz'ın kardeşiyim.
Sen niye bu kadar çok te- ters tepki veriyorsun? Biraz sakin olsan olmuyor mu?
Bence sen sakin ol. <laughs> Diye konuşuyorsun.
Helikopter bu, helikopter. Çin. Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın helikopteri.
Oha, çok iyi yapıyor.
<laughs> Merhaba, ben Ruhi Çenet'in kuzeniyim.
Ya yeter artık ya.
Ne oluyor lan? Bak benim de maskem var.
Değiştirmeyeceğim. Ee, değiştirmeyeceğim söz.
He, ne yapıyorsun?
İyi oturuyorum, sen ne yapıyorsun?
Sen niye maske taktın? Birinden mi kaçıyorsun?
Evet, ben hırsızım.
Gerçekten mi?
Yeah.
Oo, hırsızmış. Maskeli beşlerdeki gibi hırsız mısın sen de?
Evet, bak mesela benim bıçağım var. Ay, makasım var.
Ana. Seni yakalayacağım biraz sonra, tamam mı?
Tamam. Hırsız polis mi oynuyorsun?
Evet evet.
Tamam, yakalayınca ne yapacağız?
Merhaba, ben Ruhi Çenet'in kuzeniyim. Hey, size diyorum dostlar, bir bakar mısınız? Ruhi Çenet geldi buraya. Bak ben Ruhi Çenet'im.
Bir şey diyeceğim, ne kadar çok benziyor.
<laughs> Evet, benzetiyorlar biraz. Dur, kız geldi arkadaşlar. Ekran dondu ama bu bence kız. Şöyle bir düşünelim. Şuradan saçları var. Şuradan bir yüz çıkıyor. O yüzden de şuradan aşağıya doğru iniyor. O zaman bu kız. Evet kızmış, bak bildim. Merhaba, ben Ruhi Çenet'in kuzeniyim. Tanıyor musun Ruhi Çenet'i? Lan ha harbi evet, kuzeniyim ben.
Gerçekten mi?
Ama ekranı biraz e, yarım göstermesen, şöyle yüzünü tam göstersen göremiyorum yani. Kendime...
Misiniz?
Evet. Kaya gelmiş. Merhaba, ben Ruhi Çenet'in kuzeniyim. Ne oluyor lan? Ölüyordu az daha. Yatak çöktü. Dur. Ne yapıyorsun? Gözünü mü vurdun? Dur la dur, ne oluyor?
İyi misin? Kafana mı vurdun? Duvara mı vurdun? Ha, geçmiş olsun la.
Teşekkür ederim.
Ha, iyi hadi görüşürüz. Ne oluyor la? Kafayı yemiş. Gözlükler yine ters takılmış. <laughs>
Hayır. Ben düzgün takıyorum. Siz yanlış biliyorsunuz.
Merhaba, ben Ruhi Çenet'in kuzeniyim. Ruhi Çenet.
Yemin et.
Tanıyor musun Ruhi Çenet'i?
Çok benziyorsun. Oha, gerçekten Ruhi Çenet'e çok benziyorsun.
Ben ünlü birisiyim. Ruhi Çenet'in kuzeniyim, tamam mı? Ee, çok pa... Merhaba, ben Ruhi Çenet'in kuzeniyim.
Lan yine mi sen?
Ama ben ünlü birisiyim ya. Bir dur ya. YouTuber'ım ben ya.
Ya ne Ruhi Çenet'sin ya? Sen Ruhi Çenet falan değilsin.
Ya ben Ruhi Çenet'im mi? Ben onun kuzeniyim. Diyor, değiştirme bak.
Ya kuzeni falan değilsin ya.
Ya kuzeniyim diyorum.
Beni çağırdı.
Değiştirme bak. Ben ünlü birisiyim bak. Az önce de söyledim. Sen hemen değiştiriyorsun bak. Bak yapma böyle. Bak ünlü birisiyim. Yayındayız diyorum bak şu anda diyorum bak. Furkan Çağlar H D. Aa, Ukrayna. Hi. What's your name?
Kristina adı ne?
Ha. Nice to meet you. Ee, Instagram? Do you...
Var.
Yazsana. Instagram right?
Tamam.
Merhaba.
Merhaba.
Ben Ruhi Çenet.
Oğlum harbiden benziyor lan.
Ben ünlü birisiyim. Ruhi Çenet'i tanıyor musun?
Ne?
Ruhi Çenet. Ünlü YouTuber. Ben onun kuzeniyim.
Evet, evet.
Kuzeni. Ünlüyüm ben.
Ne yapayım?
Ne yapayım o? Şu anda yayındayız bak.
Tamam.
Neyi tamam? Instagram istiyorlar. Instagram verir misin?
Hayır.
Neden vermiyorsun Instagram'ı anlamıyorum ki. Sadece Instagram vereceksin. Onlar seni takip edecek ve e, takipçi sayın çoğalacak.
Niye vereyim ki?
Beni beğenmedin değil mi sen? Mal gibisin diyorsundur. Kesin içinden öyle diyorsun.
Hayır, hayır bir şey demedim.
Dedin ya, içinden dedim. Ben senin içini okudum şu anda.
Hayır.
Ee, bari Instagram ver de. Bak, onlar istiyor, ben istemiyorum.
Tamam veriyorum.
Hı. Teşekkür ederim. Bak iyi birisin sen aslında yani. Heh.
Rica
Tamam hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.
ederim.
Arkadaşlar Instagram böyle alınır. <laughs> Daha böyle bir yöntem Türkiye'de yok. Ama vermiyordu. Instagram'ı böyle aldık işte. Arkadaşlar ben böyle Instagram alırım. Hi. Hi.
Oh,
What is your name?
Asia.
Icha, nice to meet you.
Okay, nice to meet you too.
Okay, my name is Furkan.
Okay, nice to meet you, Furkan.
Okay, yes.
Can you tell me how can I get to Taksim?
Taksim.
Hemen basmayak. Dur değiştirme. Ben Ruhi Çenet'in kuzeniyim. Tanıyor musun? Gözlere bak lan, ne, ne güzel gözleri var. Ruhi Çenet tanıyor musun? Dur bak yayındayız şu anda. Yayındayız. Senin Instagram'ını istiyor herkes. Vermez misin Instagram? Ya yayındayız diyorum. Vallahi yayındayız ama bak herkes istiyor. Ben istemiyorum. Bak YouTube'daki aboneler abi lütfen al diyorlar bak diyorlar. Ben istemiyorum. Onlar istiyor Instagram. Vermez misin? Ne şartla verirsin? Tamam Instagram'ı ver. Ne istiyorsan yapacağım hadi. Söyle. Aboneler de burada şahit.
Twerk yap.
Vereceğim mi gerçekten? Hem güzel kız diyorsunuz hem Instagram istiyorsunuz. Yani değer mi sizce? Gerek yok abi ya, biz ne kızlar gördük diyor. Değer diyor bence diyor. Ha? Olmuyor mu? Bilmiyorsan bile takip et beni bak. Bak beni kaybedersin. Bak ben iyi birisiyim aslında. YouTuber'ım bak. Yayındayım. Furkan Attire on sekiz unutma bak beni. Sen vermiyorsun Instagram'ı ama. Beni bak tamam mı? Unutmayın bak ben iyi birisiyim.
Söz ver şimdi bana, yıllar bizi unutsa bile sen beni hiç unutma.
Oo abla ne yapıyorsun?
İyi yavrum senden.
Niye öyle başörtü taktın?
Delikanlı ne haber?
Oo abla geldin. Abla ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Merhaba ben Ruhi Çenet.
Ana. O Allah için çıkma, Instagram'a atacağım. Allah için. Ruhi Çenet.
Kanka ses, ses yapsana bir. Şu kadın taklidi yapsana bir. Yapabiliyor musun?
Alo merhaba.
Ruhi Çenet'in kuzeniyim.
Evet çok <laughs> anlayacaktım ki ama bekle ben değilim ya.
Aa.
Aa. Aa, sus da ben söyleseydim.
Merhaba ben Ruhi Çenet. Merhaba ben Ruhi Çenet.
Sen ciddi misin?
Ay, hayatımda şans
Biz senin, biz senin çok büyük hayranın. Sen daha dün videosunu izledim bu arada.
Daha demin izledik ya, inanabiliyor musun?
İnanabiliyor musun?
Abi?
Yani bu kadar şans olur mu?
Kızları korkutak en çok. Kız gelecek.
Kanka nereye gidiyorsun?
Şeytanirracim.
Abi millet hep para arıyor. Ne yapacağız ya?
Şeytanirracim.
Gece rüyama girecek kitlen.
Merhaba ben Ruhi Çenet.
Oha, çift gözlük takmış.
Oha, Ruhi Çenet'e benziyorsun, yemin ederim.
Evet, benzetiyorlar.
Evet, benziyorsun bayağı.
Aha, dur, kör oldum.
Ben Ruhi Çenet. Oha, Ruhi Çenet'i tanıyor musun?
İğrenç.
Ruhi Çenet'im ben, Ruhi Çenet.
Tamam tanıyorum, sakin ol.
He. He, Ruhi Çenet'im ben bak.
Evet, çok benziyorsun bu arada.
Aynen benzetiyorlar.
Şey yapacaksın ama. Herkese merhaba. Ben Ruhi Çenet.
Oha, sese bak lan. Bir yapsana kanka.
Öyle
Mutlak olan kaderde.
Mutlak olan kaderde mutlak olmayan şeyler vardır.
İçinize sonsuza dek dehşet saçar.
Ben şey yapabiliyorum.
Hı.
<laughs> Wow. Konskar. Leyler.
Kanka bir şey yapsana mesela. Film seslendirmesi yap mesela. Şöyle bir. Mesela beyaz örümcek adam bir şey yap işte, hangisi varsa.
Dur bir düşüneyim. Hey seni lanet olası, benim yanıma gelip burada benim arkamdan konuşmak yerine neden bunları yüzüme söylemiyorsun ha? <clears throat> Furkan Çağlar'a işte abone olmayı unutmayın arkadaşlar.